Cenab-ı Mevla'nın, evet, bir zikir tesbih etmesek hiç ihtiyacı yok. Kendimizin ihtiyacı var da onun için biz Rabbul Alemin'i zikrediyoruz. Mesela salavat-ı şerife getiriyor. Men salla aleyhe <clears throat> salaten, Peygamber buyuruyor ki bana bir defacık Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed diyen olursa ben ona aynen karşılık veririm. Sonra Cenab-ı Allah hepsini toparlayıp söyleyemem ama on tane hasene ona ihsan eder. Bir tanesi on tane veriyor. Sonra on tane hatiyesini küçük, hatiye ne demek? Günahını affediyor. Böyle birkaç husus vardır. Herhalde ona yakın ikram oluyor işte. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, evet, yani sahabeleri sohbet ederken, evet, bazı hususlarda konuşurken, yani e, öldükten sonra da kendisine salatü selam getirilmesi hususunda veya anıldığı zaman getirilmesi hususunu orada söylüyor, izah ediyor. Sahabelerden bir tanesi diyor ki ya Resulallah, yani bu keyfe, keyfe yani keyfe yekûnü haza, bu nasıl olur diyor. Yani ben size karşılık veririm. Haberim olur, karşılık veririm. Bir melek vardır. Bana sizin getirdiğiniz salavat görüyor musunuz? Anlıyor musunuz? Yani anlıyoruz değil mi? Bir melek görevlendirilmiş. O melek bana yübelliğuni selame. Yani o melek salatü selam getiren kişinin salatü selamını bana tebliğ eder, ulaştırır. Evet, ben de ona Cenab-ı Allah benim ruhumu, cesedimi avdet ettir. Ben ona aynen karşılık veririm diyor, haberim olur diyor. Sahabe bunun üzerine diyor ki fakat erimte sen çürüyüp toprak, toprak olmuş olursun. Bu nasıl mümkün olur? Tabi bu inkardan dolayı değil Mollaoğlu. Yani iyi anlaşılsın diye söylüyor. Peygamberimize diyor işte böyle oluyor. Rabbi Zülcelal ve Kemal Hazretleri bana bu imkanı veriyor ve ben ona karşılık veriyorum.